Merhaba arkadaşlar, yeni bir izleyici haritaları bölümüne hoş geldiniz. Ee, hiç uzatmadan hemen başlayalım. Bakalım, böyle bir yerde doğmuşuz. Spawn point diyor. Tamam. Kurallar var burada. Açalım. Görevleri sırasıyla yap. Bu kadar basit. Gülücük. Game mode takıldığın yerde serbest. <laughs> Ha, işte yani çok güzel. Çok sevdiğim bir kural. Game mode takıldığın yerde serbest. Yapımcı Ersan Sarıcan. Evet, Ersan Sarıcan isimli arkadaşımıza teşekkür ediyorum buradan. Skype Alihan Boşluk Sarıcan'mış. YouTube kanalı Deadly Gaming'miş. Beğenmediysen söyle, yenisini yapayım senin için demiş. Tamam. Ee, kuralları şuraya atalım. Hatta chest'e atalım kuralları. Ve birden başlayacağız galiba parkur. Evet, buraya da bir spawn point çekiyoruz. Şöyle yavaş yavaş başlayalım parkuru yapmaya. Güzel. Şuradan şöyle. Ne diyor? Zor ama imkansız değil demiş. Bakalım öyle mi? Evet, imkansız değilmiş gerçekten, geçtik. Böyle bir yer var. Burası zorlayabilir biraz. Tamam, buraya da geçtik. Bu ne? Ha, bu da spawn point. Tamam, bir daha düşersek diye buradan başlayalım. Ya, oo. Buradan bu suya atlayabilir miyiz? Atlarız. Atladık da zaten. Ev yolcusu kalmasın demiş. Ve oku demiş. Altın elma vermiş. Sana bir tavsiye, bunları sakla. Tamam. Saklıyorum. Eve tekrar geldik. Bu ne yapıyor lan burada? Street. İkinci görev. Yani ikinci bölüm görevmiş yani. Elmas kazma vermiş ve bir görev kitabı vermiş. Güzel map lan aslında. Çok sardı biliyor musun? Birinci görev üç chest'i bul. İkinci görev üç elmas bul. Üç, üçüncü görev iki demir bul. Dördüncü görev dört alın. Beşinci görev bir kömür bul. Çok güzel lan aslında. Dur bakayım. Görev bittiyse eve git bakalım. Yok, görev bitmedi. Ne buluyorduk? Ne buluyorduk lan, bir dakika unuttum ama. Bir dakika, nereden bulacağız onları? Ha, buradan bulacağız işte, tamam. Elmas kazmayı bu yüzden verdi, tamam işte. Evet, bir kömür, iki kömür, üç kömür, dört kömür oldu. Ee, içinden altın elma çıktı chest'in. Tamam, chest kaç tane chest istiyordu? Bir dakika.
üç chest bul diyordu. Ha, üç chest'i de bul diyordu. İkinci görev üç elmas bul. Bir kömür bul. Kömürü tamamladık. Şimdi sıra altında. Yalnız arkadaşlar map'in konseptini falan çok sevdim. Mükemmel olmuş bence. Yani böyle map'ler yaparsanız daha iyi olur. Bir altın daha bulduk. İkinci altın daha bulduk. dört altın diyordu. İki tane daha altın bulmamız gerekiyor. Evet. Diamond da bulduk. İki tane. Diamond kaç taneymiş? Diamond da üç taneymiş. Tamam, altın görevini tamamladık. Altın cepte. Ve ikinci chest'i de bulduk. Chest'in ikincisi de cepte. Kömürü bir tane zaten istiyor. dört tane bulduk. Bu da cepte. Şimdi diğerlerini arayalım. Bir tane daha diamond tamamdır. Elmas görevi de cepte. Bir de ne kaldı? İki demir kaldı. İki demiri bulduktan sonra bitecek. Bir tane daha diamond geldi. Şuralara doğru bir bakalım. Yine diamond var. Evet, bu hala bulamadık. İki demiri bulamadık. Harbiden nerede lan bunlar? Ha, iki demir burada, tamam. İki demiri bulduk. Bir de yanlış hatırlamıyorsam üç chest vardı. Ama iki tane bulduk biz. Üçüncü chest de buralarda bir yerdedir herhalde. Abi çok sevdim ben yalnız. Ve böyle mükemmel mapleriniz varsa atın oynayalım diyorum. Bu ne lan amına? Sen nereden çıktın amına kodumu salak, siktir şuradan. Ha, öldü. Evet. Şöyle bir chest bulduk zaten. Şöyle ikinci chest'i de bulduk. Ama üçüncüyü bulamadık hala. Onu da arıyoruz. Hadi bakalım. Nerede lan acaba bu üçüncü chest ya? Aa, üçüncü chest de burada, tamam. Bulduk. Görevler tamamdır. Artık gidebiliriz. Evet, tekrar geldik eve. Burası da doğuş yeriymiş bu arada. Ee, zombi P V P diyor. Gidelim. Keep inventory. Tamam. Çok güzel abi, bence map çok müthiş olmuş yani. Zaten siz de hak vereceksinizdir izlerken. Çok güzel map olmuş.
Eğlenceli olmuş yani. Evet, başlayalım. Ne diyor? İki kitabı da al. Pardon, kitapları unuttuk. Oku ya da koş. Sen içeride olacakları hiç hak etmedin. Ama şunu unutma. Pi... Pişaka'ya her bastığında zombi gelebilir. Ee, şanslıysan gelmez gibi bir şey. Bakalım. Şans işine düştük herhalde. Tüm canavarları öldür. Kazandığın altın elmayı yemenin tam zamanı. Hmm. Evet, altın elmaları burada ye diyor. Yiyelim biraz. Tam yeter. Ananı sikerim, Allah kahretmesin. Şanslıysan gelmez diyordu. Gelmedi, tamam. Niye gelmedi onu anlamadım. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Biz getirelim canavarları. Evet. Takıldığımız yerde game mode serbestti ama biz takılmadığımız yerde, aksine kolay geçebildiğimiz yerde çağır şey alıyoruz. Game mode aldık. Başka ne çağırabiliriz? İşte ne bileyim. Cadı çağırabiliriz. Onun dışında zombi çağrılır. Ee, ahtapot, tavuk, inek, koyun, blaze, magma, örümcek. Evet, bunları çağırabiliriz, tamam. Niye gelmiyorlar? Bakalım difficulty iki diyelim. Ha, tamam. Şu anda gelecekler. Bu kadar yeterli. <laughs> Küçük bir alana bu kadar yeterli bence. Game mode sıfır. Abi. Geliyor. Hepsini şuradan öldürelim. Tamam. Bunlar temizlendi, tamam. Cadıyı öldürelim. Cadı da öldü. Örümcek tırmandı amına. Oo, cadı zehir attı. Tamam, bunu da aldık. Güzel. Artık gidebilir. Bu ne lan? Tamam, bunu da öldürdük. Ne diyor? Eve dön ama chest'i almadan olmaz. Ha, şalter. Oo, ne oldu lan? Eve niye dönemiyoruz?
Hadi eve dönelim artık lan. Oğlum niye böyle oldu amına? La burada blok vardı, bir dakika. Abi eve nereden döneceğiz lan? Eve dönme butonu yok. Allah kahretmesin. Kötü oldu. Eve dönme butonu yok gerçekten. Ee, eve şöyle dönebiliriz. Slash kill yazalım. Aha burada dolu. Tamam, buradan eve dönülüyordu zaten. Şuradan. Evet, orada kardeşim yatağın olmuş ama olsun, sıkıntı değil. Ne diyor şimdi? Son. Kız arkadaşına git. Göt git. Şarteli unutma, lazım olacak. Kız arkadaşımıza gidiyoruz lan. Bir altın elma karşılarında bir şart. Ha, bir altın elma karşılığında bir şartel. Ne oluyor lan? Allah. Amanın. Ya. Abi. Lan hapishanenin sikeceğim şimdi. Heh. Ne diyor? Hain Mehmet. Aha. <laughs> Kopma yerine geldik amına. Bu ne? Hain Mehmet. Suç adam öldürme. Bu ne? Hasan. Suç isyanı teşebbüs. Hakan Atak. <laughs> Suç iyi video çekme. Allah kahretsin. Siktir. <laughs> Abi ya Hakan Atak suç iyi. Bu Hakan mı şimdi? Amına kodumun salağı. Amına kodumun malı. Aynı Hakan'a benziyor zaten. <laughs> Yemin ediyorum aynı Hakan. Bir ölmedi amına. Öldü, Hakan öldü. Hakan'ı öldürdüm evet. Hakan ardından güllerini bıraktı. Bu ne? Batuhan Celik. Suç çok iyi Hunger Games. Oo. İyi Hunger Games oynarmışım. Sibel. <laughs> Suç yardım ve yataklık. Hangimize yapmış bu yardım ve yataklığı? Yataklığı bana yapmıştır da yardımı bilmiyorum. Tecavüzcü Coşkun suç tecavüz. Herhalde yani suçu hırsızlık olmayacak amına tecavüzcü Coşkun'un. <laughs> Abi çok beğendim yalnız burayı. Helal olsun. Kız arkadaşımızın yanına gittik. Şartel yardım olacak demişti. Kız arkadaşımız bu galiba. Yataktaki bir kir yatağı bir kır istersen. Ha, şunu açacağız şartelle. Kız arkadaşımız burada galiba. La şartel nerede amına? Şartelimi ver.
Şimdi ama bu şarteli verirse olmaz. O zaman şöyle yapalım. Kıralım şurayı. Kırdık yatağı. Oo, bu ne lan? Önce bunu aç. Bitti. Evet abi bu kadardı. Kendine iyi bak. Öbür sandıklarda ödülüm var. Bakalım neymiş ödülümüz? Oo, ödül. Oha. Tamam, bunlar bana üç ay yeter. Ödülleri topla eve dön. Videoyu bitir. Tamam, ödüller gerek yok ya. Heh. Abi map'i çok çok beğendim. Yani böyle güzel map'leriniz varsa mutlaka atın, mutlaka oynayacağım. Yani çok zevk aldım bunu oynamaktan. Yani mükemmeldi bence yani. Ee, nasıl diyeyim? Dehşet güzel olmuştu. Ee, böyle map'leriniz varsa dediğim gibi atın, oynayayım. Ee, onun dışında söyleyecek pek bir şeyim yok. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.